Şimdi vinç de geldi. Çok var mı? Doktorun
Hava nasıl?
Bir sorayım Ontan.
Vallahi ben size haber vereceğim. Şey yaparsak.
Ee, yolda arabada park etti. Bir türlü geçemedi. Yaklaşık bir saat yoldayız. Biz de merak etti. Yürüyerek geldi baktık. Orada da kaza olmuş.
Çok kar yağıyor muydu?
Yağıyor. Ta Ankara'dan buraya kadar kar yağıyor.
Devam et, devam et hadi.
Evet, yoğun bir kar yağışı vardı. Zaten biz de ona istikamet, yani yavaş geliyorduk ama bir anda durunca ileri doğru geldiğimizde kaza olduğunu fark ettik.
Kaç kilometre geride kaldınız tahmini?
iki kilometre falan gerisindeydik büyük ihtimalle kazanın. Zaten anında trafik durdu ve ambulanslar, itfaiye şeyleri, polisler falan geldi abi. Biz de
Zaten burada duruş yaptık ama arka taraftan kaya kaya arabalar geldi. Biz o kazaya hiç karışmadık. Arkamdan iki böyle bana vurdular. Ben bir tıra vurdum. Bunun arkasında da var mıydı bilmiyorum. Biz sadece ikimiz de herhalde kaza yapanlardan ama allak bullak. Benim araba.
İsim ne abi?
Ömer Gezgin. Sağ olun, çok sağ olun.